Wow, şunu söylemeliyim ki Loki. Gerçekten çok büyük. Hayal kırıklığına uğradım. Ayağa kalkmanı önermem. Harika.
Kes şunu. Hoşuna gitmese de o yüce babanın konuğu.
Ben de bu koku ne diyordum?
Bir adım daha atarsan sonu iyi olmaz.
Gerçekten mi? Peki beni nasıl durdurmayı planlıyorsun?
Gözlerimin içine bak. Sen söyle.
Sen hasta bir adamsın.
Loki, geldin demek. Gerçekten çok onur duydum. Görüyorum ki Heimdall ile tanışmışsın. O benim için zihinleri okur.
Bu çocuk bir sahtekar Yüce Baba.
Bu genç adam ki kendisi misafirim olur, üstü başı çamur içinde. Açıklamak ister misin?
Sana ihanet peşinde.
Bu doğru mu Loki? Hilekar mısın?
Aa.
Sadece takılıyorum tabii ki ihanet peşinde olacak ha. Heimdall. Yoksa niye gelsin? Ona bana güvenmesi için sebep vermedim ki henüz. Ama kafasında büyük sorular var. Ve benim de bolca verecek cevabım var. Neyin peşindesin? Hadi git.
Zevkle.
Ve sen de git temizlen.
Ama Yüce Baba,
Tamam. Heimdall az sakin olsan mı? İlk fırsatta beni öldürür müsün? Gördün mü? Bu senin için yeterli değil mi? Defol git hadi.